Merhaba sevgili dostlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Keyifli, mutlu, harika bir akşam olsun hepinize. İnşallah günleriniz de öyle geçsin. Bu akşam deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğim. Ve aklınızdaki kişilerle ilgili şunu soracağım. Sana itirafları nedir? Neyi itiraf etmek isterdi? Senden gizlediği, sakladığı, hayatıyla ilgili olabilir, duyguları olabilir. Burada zaten e, desteleri oluşturduğumda itiraf etmek istedikleri neler göreceğiz. İki tane deniz yıldızım var. Gümüş deniz yıldızı, altın deniz yıldızı. Arkadaşlar objelerden birini seçin. Desteleri oluşturduğumda aldığınız enerjiden de yine seçim yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şimdi kolektifin hayrına ve şifasına en doğru bilgileri sizler adına almak e, niyetiyle Katina destemi karıştırırken, bilgili karıştırırken <laughs> bilgilendirme de yapayım sizlere. Tarot yorumcusu, aynı zamanda N L P uzmanıyım. Kişisel danışmanlıklar veriyorum. Açıklama kısmında paylaşıyorum. WhatsApp iletişim bilgilerimi bir de yorumlarda en üstte sabitliyorum. Oradan bana mesaj atarak, aa niye ben takılıyorum bu kadar? Bugün yine var bir şeyler. Son zamanlarda ben şeyi hissediyorum. Ee, boğaz çakramda zaten bir problem olduğunu, ama boğaz çakrası problemi nedir biliyor musunuz? Ay işte faranjit oldum, boğazım acıyor, işte bu problem değil. Ee, bazen insanın çok fazla konuşması, gerekli sözcükleri e, aslında söylemeyip ağzından söylememesi gereken şeyleri çıkarması ya da bazen konuşamadığımız, boğazımıza düğümlenen kelimeler. Konuşamıyorum. Bunun sebebi de e, iç dünyanızda birileriyle çok fazla konuşmak. Yani birilerine bir şey söylemek istersiniz ama söyleyemezsiniz. Kendinizi iletişimsel olarak ifade edemezsiniz. O zaman boğaz çakrasına problemler açığa çıkar. Ben de şu an kendimde böyle bir e, sorun olabileceğini keşfettim. Boğaz çakramı şifalandırmam gerekiyor. Peki ne diyorduk? Arkadaşlar e, randevular için dediğim gibi yorumlarda ve açıklama kısmında paylaşıyorum. WhatsApp'tan mesaj atarak randevu oluşturabilirsiniz. Şimdiden abone olan, beğeni yapan tüm sevgili dostlarıma teşekkür ediyorum. Hadi bakalım sana itirafları nelermiş. Arkadaşlarım hype'tan puanlamayı unutmazsanız da sevinirim. Hype özelliğinden kanala maddi destekte bulunmak isteyen sevgili dostlarım da teşekkür butonunu kullanabilir.
İtirafların neler? İtirafların neler? Aklımızdaki kişiler. Söyleyin bakalım. Aa, ışığım söndü. Neden? Neden, niçin? Ne oldu? Çok ilginç. Bu lamba ilk defa böyle bir şey yaptı, biliyor musunuz? İlk defa söndü. Işığı bastım, tekrar yandı. Enteresan. Evet. Aklındaki kişinin itirafları neler? Bunu da böyle alalım. Katino'dan da aldım. Şöyle bir bakıyorum. Son bir almak istediğim. Konuşturma kartları ayrıca çekeceğim için şu an çekmiyorum arkadaşlar. Bir tane after tarot alayım sadece her ikisine de, ondan sonra başlayacağım. Aklındaki kişi neyi itiraf etmek isterdi sana? Arkadaşlar, Gümüş Deniz Yıldızı, Altın Deniz Yıldızı. Gümüş Deniz Yıldızı'ndan başlayacağım. İki desteden birini seçin. Hadi bakalım, Gümüş Deniz Yıldızı şu açıya giriyor mu? Girmesin. Girmesin, sizin enerjinizi bozmasın. Ha, tamamdır. Gümüş Deniz Yıldızı itirafları neler aklındaki kişinin? Hadi bakalım. Kız çocuğu. Yalnız Hesse'nin yanına kıskançlık kartının gelmesi. <laughs> Hadi bakalım. Oo. Evet.
Gümüş deniz yıldızı, ah be, ah be arkadaşlar, gümüş deniz yıldızı neler neler itiraf etti bu kişi. Dur bakayım, sığdı mı hepsi, sığmadı. Şunu şöyle alsam oradan güzel görünüyor. Bir tık şöyle yapsam hepsini bir açıya alalım. Alalım, hepsini görün. Şöyle yapsak. Okey to. Bakayım, aynen çok güzel. Gelsen böyle. Yıldızımız da buradan görünsün. Evet. Gümüş deniz yıldızı, bu insan sana neleri itiraf etmek ister? Bir kere zaten dakika bir gol bir, kişinin sana e, yoğunlaştığı duygular içerisinde olduğunu söyleyebilirim. En yoğun duygusu nedir? Bir, bu insan seni özlüyor, seni kıskanıyor, seni merak ediyor. Ee, seninle bir araya gelme, bir kavuşma isteği var, onun kalbindesin. Bak, bu insanın aslında sana itiraf etmek istediği durumlardan biri bu. Yani ben seni ne kadar kıskanıyorum, ee, senin yokluğunu, boşluğunu, eksikliğini ne kadar hissediyorum bilemezsin diyor. Bununla beraber bu kişi aranızdaki aşkı aslında bir peri masalı gibi gördüğünü e, ya da e, çok fazla seni mükemmel gördüğünü ve bu kadar da olmaz dediğini sana itiraf etmek istermiş. Yani kendi değerinin acaba farkında mısın? E, sen şu an benim hayallerimdeki insansın e, ve bir peri masalı içerisinde gibi kendimi hissediyorum. Ya da ayrıldığım bir kişi ise, ki burada bir ölüm kartı geliyor. E, bu insan diyor ki sen benim hayallerimdeki kişiydin, bir peri masalı yaşadım sanki seninle, bunu itiraf etmek isterdim diyor. Kişinin itiraf etmek istediği şeylerden biri e, dediğim gibi kıskançlık, seninle kavuşmak isteği, sana karşı yoğun bir özlem duydu ve seni çok mükemmel gördüğü. Bununla beraber kişi seni hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Aranızda belirsizlikler, boşluklar yaratmış olabilir. Bununla ilgili yine kız çocuğu kartıyla beraber yeni bir başlangıç, masumane bir başlangıç istediğini söylüyor. Ancak bu kişinin korkuları, anın enerjisine çok fazla depresyon enerjisi, kendine olan özgüvensizlikleri var ve bu kişi aslında diyor ki ben kendimi güçlü hissetmiyorum. Bunu sana itiraf etmek isterdim diyor.
Kediler birbirine girdi arkadaşlar. Şu an dışarıda kediler birbirine girdi. Ee, sanki bu destede ya siz bir tartışma yaşadınız, öfkeli bir enerjiyle birbirinize girdiniz. Ee, bu kişi belki e, özellikle bu yüzden sana hayal kırıklığı yaşattığını söylüyor, düşünüyor olabilir. Bu yüzden korkuyor, gelemiyor olabilir. Bununla beraber kendi iç dünyasında, kafasında sürekli olarak böyle bir kavga halinde olabilir. Ama kişide bir kıskançlık var zaten. Seni paylaşmak istemiyor kesinlikle. Bu arada diyorum ya hani sana bunu itiraf etmek istermiş diye. Burada çok da istemiyor da olabilir. Çünkü kişi egolu birisi, korkuları var. Sanki böyle seninle ilgili düşüncelerini, evet şu an burada e, kartlardan bizi itiraflarını alıyoruz ama e, çok da bunları böyle itiraf etmek de istemiyor. E, çünkü diyorum ya, itiraf etsem sana e, ne olur bunu da bilmiyorum. Çok büyük bir boşluk ve belirsizlik var. Çünkü seni hayal kırıklığına uğrattım. Ben de hayal kırıklığına uğrayabilirim diyor. Bununla beraber kişi kendini değiştirmeyi çok istiyor. Kendiyle ilgili değiştirmek istediği şeyler var. E, bunları yapamadığından bahsediyor. E, fakat diyor ki yapmak istiyorum. Yani kesinlikle bunları yapmak istiyorum. Kendimi değiştirmek istiyorum ama bu benim için çok zor. Zorlu bir süreç ve belki e, ben bunu yapamadığım için belki de beni beklemeyeceksin. Ama ben öğreneceğim. Yani bir şeyleri öğreniyorum. Ben daha öğrenciyim. Ben daha toyum. E, ben tam olarak senin kadar güçlü birisi değilim. Bir şeyleri daha deneyimliyorum diyor. Ve bunlar aslında onun yine itirafları arasında. Kişi seni de değiştirmeye çalışmış, kendine göre şekillendirmeye çalışmış ama bunu yapamayacağımı da anladım. Böyle, böyle bir dünya yokmuş. Yani ben seni değiştiremem. Kişiler ancak kendilerini değiştirebilirmiş. Bunu da gördüm. Bunu da öğrendim, deneyimledim diyor. Ee, arkadaşlar bu kişiyi ehlileştirdiğiniz bazı durumlar var. Bunu itiraf etmek istemiyor. Özellikle e, sana olan duygularımı kendime itiraf etmemi sağladın. Sana olan aşkımla, özlemimle yüzleşmemi sağladın. E, bir miktar böyle kendine beni sadakate bağladın ama bunu itiraf etmek istemiyorum diyenler de var. Dediğim gibi kişi aranızda bir ayrılık, bir boşluk varsa bunu değiştirip dönüştürmeye, devam eden bir ilişki varsa da aslında ilişkinizin formunu değiştirmeye ama öncelikle kendini değiştirmeye çalışması gerektiğini de biliyor. Yani bütün bunların da farkında sevgili dostlarım.
Bu kişiden bir adım gelir mi? Evet, bir değişim dönüşüm adımı gelir. Ee, ancak e, dediğim gibi kişinin bir özgüven problemini öncelikle aşması lazım. Üçlü vadelere dikkat edin. Üç gün, üç hafta, üç aylık süreçler içerisinde bu kişi duygusal anlamda kendi dengesini yakalayıp biraz daha belki o kendiyle ilgili kat etmek istediği yolu da kat edebilir. Peki hadi bakalım konuş, ne söylemek istersin? Neden böyle böyle şeyler çıkıyor ekranda? Evet arkadaşlar. Heh. Devam ediyor değil mi? Evet, lütfen bitme. Süper. Hadi bakalım ne söylemek istersin? Senden vazgeçemediğimi fark ettim. Yeniden seninle birlikte olmayı çok istiyorum diyor. Bak kavuşmak kartıyla geldi. Çok net geldi değil mi? Anlattıklarımın hepsini söyledi. Bazen diyorum ki keşke ayrı olmasaydık. Ayrılıklar var demiştim. Belki her şey o zaman çok farklı olabilirdi. Senden çok hoşlanıyorum, seni çok istiyorum ve arzuluyorum demek de istermiş. Arkadaşlar birinci desteği melek mesajıyla bitiriyorum. Sana itirafları bunlar. Bak seni çok mükemmel görüyor, seninle kavuşmak istiyor, özlüyor, kıskanıyor, kendiyle ilgili değişim yaratması gerektiğini de biliyor. Ben daha toyum diyor, gücümü kuvvetimi toparlayamadım, korkularım var ama bunları işte sana itiraf etmiyorum, bu bakımda itiraf ettim diyor. Hadi bakalım melek mesajı nedir? Ama bak ne güzel geldi. Sen de arın, o da arınsın sevgili dostum. Temizlik ve arınma, büyük saygı ve sevgiyle değerli ve duyarlı bedenini arındırmanı istiyoruz. İsteğin üzerine stresle baş etmek için yaşamı olumlayıcı yollar geliştirmene yardım etmenin yanı sıra eski yöntemlerini bırakmanın üzüntüsünü de hafifleteceğiz. Tasalarını, dertlerini ve endişelerini bize ver ve yeniden arınmış bedeninin zarif güzelliğini hisset. Arkadaşlar enerjisel bir arınma yaşamanız lazım. Lütfen biraz meditasyonlar yapın. Çok fazla kendinize yükleme yapmış ya da dışarıdan negatif enerjiler almış olabilirsiniz. O yüzden e, burada enerji şifası yaşamanız size iyi gelecek. Peki birinci desteği beğendiyseniz abone olmayı, beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Şifa olsun diliyorum. Çok güzel geldi. Aklınızdaki kişilerle ilgili İtirafları nedir dediğimizde çok güzel itiraflarda bulundu. Ee, sizin de böyle yüzünüzün güldüğünü tahmin ediyorum bu desteden. Peki hadi bakalım, şifa olsun. Böyle mini minnoş masum kız çocuğu. Yeni başlangıç enerjisi olsun inşallah sizlerde. Gümüş deniz yıldızını uğurluyorum. İkinci desteği alıyorum. İkinci deste. Altın deniz yıldızı. Ama ikinci destede kalple gelseydi. Çok mu seviliyor? Kolektifteki benim sevgili, ah fareler gelmeyeydi iyiydi. Kolektifteki benim sevgili dostlarım, beni dinleyen siz sevgili dostlarım. Çok mu seviliyor? Bak rakip kartıyla geliyor. Aranıza giren fareler, şerefsizler, rakipler. Ah surata bak. Şöyle mi alalım? Ne yapalım? Heh, sen buraya sığar mısın? Bence sığarsın. Tamam. Oh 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 oh. Evet, ikinci deste. Aklınızdaki kişiler size neler itiraf etmek istiyorlar? Birinci destede de ego temaları vardı. İnsanoğluyuz işte maalesef, yani ego çalıştırıyoruz. Ee, ego çalıştırmak ne demek arkadaşlar? Aslında böyle hep kibir, gurur değil ki bu var. Ee, aklınızdaki kişilerde bu da var ama bilinçaltıyla hareket etmek. Yani bilince getirdiğimiz duygu ve düşüncelerimiz, davranışlarımız bizi doğru yönlendirir. Çünkü nedir? Bakın bilinç adı üstünde, farkındayızdır. Neyin ne olduğunu algılamaya e, artık böyle bir başlamışızdır. Ama bu insan pek çok konuyu algılayamıyor. Yani duygularından emin değil. Ee, seninle ilgili e, tam olarak hissettiği şeyin adını koyamıyor. Yaşadığınız süreci adlandıramıyor. Araya giren üçüncü kişiler, partner olabilir, arkadaş çevresi, ailesi, her şey olabilir. E, bu insanın sanki bu sana olan sevgisini, kalbinde sana beslediği sevgiyi öyle bir bulandırıyor ki e, o yüzden bu insan maalesef ki kendi o e, hani güzel duygularıyla diyeyim ya da saf duygularıyla, koşulsuz sevgisiyle sana gelemiyor. Orada bir ego, bir bilinçaltı çalışıyor. Şimdi bu insanın itirafları neler? Birincisi, e, bu insan bir kere ilk destede de vardı yine, çok benziyor kolektif, çok enteresan. Bu insan senin hayatında bir üçüncü kişi enerjisi varsa, Ee, ölümüne seni sorguluyor ve gözlemliyor. Yani kiminle berabersin, sen onunla, o üçüncü kişiyle ne yapıyorsun? Eğer böyle biri yok diyorsan da bu insan bunun olmasından çok korkuyor. E, yani diyor ki ben, e, bak burada mesela rakip kartında ne yazıyor biliyor musun? Gölgesiyle dövüşen adam eteğinden iyi dans eden kadına gülümsedi. Ya burada e, benden iyisini bulursan ve ben seni birisiyle görürsem çıldıracağım. E, ya da üçüncü bir kişi enerjisi, tekrar söylüyorum, sizin tarafınızdan varsa veya kişi bunu böyle algıladıysa deliriyorum, çıldırıyorum. Yani sana duygularımı ben bu yüzden gizliyorum. E, bu yüzden bazen narsist enerjilere geçiyorum. E, bu yüzden bazen sadece seni manipüle etmeye çalışarak, e, sadece perdelerin arkasından bakarak, seni gözlemlemeye devam ederek e, aslında hayatında neyin ne olduğunu keşfetmeye çalışıyorum diyor. Burada e, aranızda e, üçüncü kişi enerjileri varsa, yani senin tarafından veya onun tarafından, e, aslında bu insan bunların bozucu etki yarattığının da bak farkında değil. Sadece bu insanın itirafı ne olurdu biliyor musun? Benden daha iyisini bulmana dayanamam. E, ya da hayatındaki kişiyi tercih etmeni istemiyorum. Yani e, bir şekilde ben onunla e, rekabet edip galip gelmeliyim. Senin hayatında ben olmalıyım diyen bir aklındaki kişi. E, burada onu çok fazla gaza getirdiğinizi söyleyebilirim. Ama korkak mı? Korkuyorum. E, beni bırakıp o kişiye gitmenden, beni bırakıp başkalarına gitmenden, gitmiş olma ihtimalinden korkuyorum diyor. Bu kişinin bazen sizinle ilgili dediğim gibi duyguları gelgitli olabilir. Özellikle sizin tarafınızda birisinin olduğunu algılıyor ve kıskanıyorsa sanki bir anda sizden soğuyor. Yani onu mu istiyorsun, onu mu tercih ediyorsun? Bak buz gibi oldum, istemiyorum ben artık seni. Ee, dediği bir enerjiye geçiyor. Yani kıskandığı zaman bir anda soğuyan, manipülatif ve narsist birine dönüşen bir aklındaki kişi. Ama diğer bir taraftan bu kıskançlık enerjisiyle yine de sana çekilen bir hali var. Hem senin duygularından emin değil hem de kendi duyguları çok karışık. Yani seni seviyor muyum? Bazen öfkemi duyuyorum, bazen bu soğumamın sebebi nedir, ben bunları çözemiyorum dediği itirafları var.
Kişi için önemlisin, kişi için oldukça kıymetlisin. Ee, ve dediğim gibi yani aslında aranızda bir kalp bağı olduğunu düşünüyor. Kişinin sana atmak istediği bir adım var. Ee, seninle ilgili gerçekleştirmek istediği planları var. Ama acele etmediğini, en mantıklı e, zamanda, zamanı geldiğinde bir şeyleri ortaya koyacağını bu insan yine itiraf etmek istermiş. Yani planlarım var, dur sen bekle, ağır ağır geliyorum. E, hiç ummadığım bir e, sana değer sunacağım. Hiç ummadığım bir teklifle geleceğim e, dediği yine bir itirafı var. Çok ilginç bir şey söylüyor kişi. Kişi seninle ilgili. Bak burada hisler ve sezgiler kartı bana şunu hissettirdi. Kendi sezgilerini dinlemeye çalışıp tahminlerde bulunmaya çalışıyor olabilir. Ama bununla beraber e, tarot baktıranlarınız var. Aklınızdaki kişiler bunu itiraf etmek istermiş. Tarot baktırdım senin için. Kimileri e, şunu söylemek istermiş. Ben gittim fal baktırdım ya. E, ne tarotu, gittim direkt enerji okuması falan değil. Yani seninle ilgili ne var ne yok fal baktırdım. O kadar merak ettim ki seni. Biri var mı yok mu? Ne hissediyorsun bana karşı, bunların hepsini öğrenmek için merakıma yenik düştüm ve sürekli olarak spiritüel konularla ilgili e, bazı eylemlerim oldu seninle ilgili diyor. E, bununla beraber kişi hayatlarınızın çok farklı olduğunu düşünüyor. E, ve bu konuda da şöyle söylüyor. Ya ben e, kendi hayatımı sana uyarlamalıyım, seninle ilgili bir şeyleri kabul etmeliyim e, ya da seninle ilgili isteklerimi değiştirmeliyim. Yani bunu çok iyi biliyorum diyor, İtiraf ediyorum. Yani ikimizin hayatları farklıysa birimizden birinin e, hayatını diğerine uyarlaması gerektiğinin farkındayım diyor. Bununla beraber kişi diyor ki sen beni yeniledin, sen beni değiştirdin, sen beni dönüştürdün, e, sen beni bambaşka bir insan haline getirdin. E, bunu e, aslında itiraf etmek isterim. E, belki sana bunu hiç belli etmedim, hiç çaktırmadım ama bendeki pek çok şeyi aynaladım ve bana bir yön, yol gösterdin de diyor. Pardon, bir şeye baktım şuradan. Birinci deste neymiş, itirafları nelermiş? Bir rekabet duygusu bu insanı deli ediyormuş. Ee, seni kıskandıkça, rekabet duygusu içerisine girdikçe bu insan manipülatif ve narsist bir insan haline dönüşüp bazen de öfke ve soğuma enerjisine geçiyormuş. Ama diğer bir taraftan sana olan duyguları çok yoğun. Kalbindesin, bu duyguları gizliyor, ego çalıştırıyor.
E, aranızı bozmaya çalışan insanlar var. E, bunları mesela itiraf ediyor ama ben sana değer veriyorum ve ne olursa olsun ağır adımlarla da olsa sana o hak ettiğin değeri vereceğim, vermek istiyorum dedi. Ve burada da ne dedi? Seninle ilgili bilgiler almak için spiritüel yollara başvurdum da dedi. Peki hadi sen de konuş bakalım. Kaç kart aldık unuttum. Konuşturma kartı, üç tane konuşturma kartı almışız. Peki hadi bakalım. Çok ilginç geldi arkadaşlar, itirafları gördünüz değil mi? Neler de neler itiraf ettiler, döküldüler. Çok tedirgin ve mutsuz ama yani korku dolu. Ona bir kazık atacaksın, onu aldatacaksın ya da üçüncü kişilerle ilgili seninle ilgili bir haber alacak diye çok korkuyor. Bu konuyla ilgili hatta sırt dönmüş. Görmek istemiyorum ben böyle bir şey. Bak bir taraftan seni gizli gizli gözlemliyor, bir taraftan da diyor ki ben böyle bir şey görmeyeyim, görmek istemiyorum, aman aman. Beni hala istediğini biliyorum, yeniden bir araya geleceğimizi ben de hissediyorum diyor. Bana ne zaman güveneceksin, güvensizliğin beni çok üzüyor ve düşündürüyor diyor. Seni çok çekici ve güzel buluyorum diyor. Bir şey dikkatimi çekti burada konuşturma kartları. Ee, o kadar yüzeysel ki kişi müthiş bir manipülatif ve duygularını çok iyi gizliyor. Ee, yani kesinlikle burada manyak bir ego var. Ya sana duygularımı söylemek istemiyorum dedi konuşturma kartlarında bile. Seni beğeniyorum. İşte senin de beni istediğini biliyorum falan falan falan, içinde dönen depremleri bu insan sana konuşturma kartlarında bile bak yansıtmak istemedi. Peki arkadaşlar, melek mesajımızı da alalım ikinci deste içinde. Şifa olsun, beğendiyseniz ikinci deste siz de abone olup beğeni yaparsanız sevinirim. Şifa olsun her birinize. İnşallah sevgi dolu, aşk dolu en güzel enerjiler sizlere doğru gitsin. Ve ne diyor? Yalnızca sevgiyi gör diyor. Yani bu insan diyor uyuz uyuz davranıyor, manipülasyonlar yapıyor ama lütfen onun sevgisini gör diyor. Görünürdeki yanlışların, hataların ve yanlış anlamaların ötesine bak ve her insanın içinde, kendinle dahil, yalnız sevgiyi gör. Her durumun altında yatan sevgiye kararlı bir şekilde odaklanman, akla hayale gelmeyecek şekillerde şifa getirir diyor. Onun kalbindeki sevgiyi görür, sen de ona sevgi enerjisi yollarsan, bak akla hayale gelmeyecek şekilde belki hikayeniz iyileşecek. Arkadaşlar ikinci deste öpüyorum sizleri. Bakımın tamamı sizlere şifa olsun. Tekrar görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize çok dikkat edin.
Öpüyorum sizleri. Bay bay.